Merhaba arkadaşlar. Bugün cebirsel ifadelerden bahsedeceğim. Cebirsel ifadelerden önce sayı örüntülerinden bahsedelim. Sayı örüntüleri belirli bir kurala göre giden sayı dizileridir. Örnek olarak veriyorum. 1, 3, 5, 7 şeklinde ilerleyen bir sayı dizisinde bir sonraki sayımız ne olabilir? 1'den 3'e 2 artış var. 3'ten 5'e 2 artış var. 5'ten 7'ye 2 artış var. O zaman 7'den soru işaretine 2 artış ile kaç buluruz? 9. Aynı şekilde 4, 7, 10, 13. Burada ritmik bir artış var. Ritmik artışımız 3'er 3'er. O zaman bir sonraki terimimiz 3 fazlası yani 16 olur. Buradaki ritmik artışları veya örüntüyü bulalım. 1'den 2'ye gitmiş, 2'den 4'e, 4'ten 8'e, 8'den 16'ya. Yani buradan buraya 1 artmış, 2 artmış, 4 artmış, 8 artmış, 16 artarak 32 diyebilirsiniz. Veya buradaki sayı 2'nin 0. kuvveti, 2'nin 1. kuvveti, 2'nin karesi şeklinde düşünülebilir. Şimdi geldik burası için. 1, 4, 9 hepsinde ritmik bir artış var mı diye bakacağız. 1'den 4'e 3 artmış. 3'ten 9'a 5 artmış. 9'dan 16'ya 7 artmış. 16'dan 25'e 9 artmış. O zaman 25'ten soru işaretine 11'lik bir artışla 36 buluruz. Veya 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi, 4'ün karesi, 5'in karesi, o zaman soru işareti 6'nın karesi diyebiliriz. Şimdi Fibonacci sayı dizisinden bahsedelim. Fibonacci sayı dizisi de kimi sorularda karşınıza çıkabilecek bir sayı dizisi. İlerleyişi 1, 1 ile başlar. Sonraki terim önce gelen iki terimin toplamı, yani 1 ile 1'i toplarsınız 2. Bir sonraki terim kendisinden önce gelen iki terimin toplamından 3. Bir sonraki terim kendisinden önce gelen iki terimin toplamından 5. Bir sonraki terim kendisinden önce gelen iki terimin toplamından 8. Sonraki iki terimin toplamından 13. Sonraki iki terimin toplamından 21. Sonraki iki terimin toplamından 34 şeklinde ilerleyen bir sayı dizisidir. Şimdi buna bağlı bir sayı dizisi. Buradaki sorularla kıyaslarsanız burada hep ritmik bir artış vardı. Peki burada ritmik bir artış var mı? Hayır. O zaman 1, 1, 2, 3, 5 gibi saçma sapan geliyor size. Ama 1 ile 1'in toplamı 2. 2 ile 1'in toplamından 3. 3 ile 2'nin toplamından 5. 5 ile 3'ün toplamından 8. 8 ile 5'in toplamından 13 bulur muyuz? O zaman üçgenimiz 8, karemiz 13, toplamından 21 bulabiliriz. Şimdi yine sayı örüntüleriyle ilgili değişik sorulara geçiş yapalım. Burada 23 karşısında 6 yazılmış. 72 karşısında 14 yazılmış. 45 karşısında 20 yazılmış. 63 karşısındaki sayı nedir diye soruluyor. Şimdi nasıl bulabiliriz 6'yı? 2 ve 3'ten 6'yı bulabilmek için ancak ve ancak çarparak bulabiliriz. Başka şekilde bulabilir miyiz? Hayır. O zaman 2 ve 3'ü çarparsanız 6. 72. 72'den 14 nasıl buluruz? Çarparak. 45'ten 20'yi nasıl buluruz? Çarparak. O zaman buradaki örüntümüz verilen sayının rakamları çarpımı şeklindedir. Yani buradan da 6 ile 3'ü çarparsanız 18 bulursunuz. Şimdi aynı şekilde yine bir örüntü. 42 karşısında 26 var. 61 karşısında 57 var. 53 karşısında 28 var. 43 karşısında ne var diye soruluyor. Şimdi 26'yı elde etmek için bu biraz garip bir soru ve çok ağır bir soru. Sadece zor kitaplarda karşınıza çıkabilecek bir soru. Buradaki olay 2'yi 4 ile 2'nin farkından elde ediyorsunuz. 6'yı 4 ile 2'nin toplamından. 5'i o zaman baştaki sayıdan sondaki sayıyı çıkardığınızda 5'i elde ediyorsunuz. Topladığınız zaman 7'yi elde ediyorsunuz. O zaman 5'ten 3'ü çıkarırsak 2, 5 ile 3'ü toplarsak 8 elde ederiz. O zaman soru işaretini bulmak için 4'ten 3'ü çıkarırız 1, 4 ile 3'ü toplarız 7. O zaman soru işaretinin yerine 7 gelmiş. Sonraki sorumuz. Bir tane üçgen içerisinde kare, bir tane kare içerisinde üçgen, karşısına 81 yazılmış. Bir tane beşgen içerisinde üçgen. Yine ağır bir soru ve tamamıyla zeka sorusu. Şimdi verilen şekillerle karşısında örtüştürürsek. Dörtgen üzeri üçgen. 64'ü elde edebilmek için dörtgen üzeri üçgen. Doğal sayıları hatırlarsanız 4 üzerinde 3 çarpımından 64. Aynı olay burada da sağlıyorsa kurduğumuz örüntü doğrudur diyeceğiz. Üçgen üzerinde dörtgen. Yani 4 tane 3'ü çarparsak 81. O zaman koşulumuz sağlanıyor. O zaman ne yapacağız bunun içinde? Üçgen üzerinde beşgen olduğundan 5 tane 3'ü çarpacağız. 5 tane 3'ün çarpımından 243 buluruz.
Yine zor bir soru. 12 karşısına 5 yazılmış. 23 karşısına 13 yazılmış. 34 karşısına 25 yazılmış. 27 karşısındaki sayı nedir diye soruluyor. 1 ve 2'den 5'i elde edebilmenin tek bir yolu var. Bunu sizler düşüneceksiniz. Başka türlü yapılışı yok bunun. 1'in karesi ile 2'nin karesi. 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4. Buradan 5 buluruz. Aynı olayı buraya uyguluyorum. 2'nin karesi ile 3'ün karesinin toplamı, yani 4 ile 9'un toplamı 13. O zaman örüntümüz verilen sayının rakamları kareleri toplamı şeklindedir. Buradan 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 25 buluruz. İstenen cevabı bulmak için de 2'nin karesi ile 7'nin karesini toplarız. Yani 4 ile 49'un toplamından cevabımız 53 olur. Şimdi sayı örüntüsü ile sayı dizisinin farkı. Sayı örüntüsünde belirli bir kural vardır. Sayı dizisinde ise ritmik artış veya ritmik azalışlar vardır. Örnek olarak veriyorum. 1, 4, 7, 10, 13 şeklinde. Hepsindeki artış veya azalışın aynı olması lazım. Dikkat ederseniz 1'den 4'e 3 artmış, 4'ten 7'ye 3 artmış, 3 artmış, 3 artmış. O zaman burası bir sayı dizisidir. Bu sayı dizisinin birinci terimi kaçtır? 1. Peki ikinci terimi 4. Peki beşinci terimi dizilişten sayarsınız. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinci terim o zaman 13 şeklinde. Şimdi buradaki sayı dizisi belli bir kurala göre gidilmiş. Buradaki kurala da genel terim deniyor. O zaman genel terim verilen, yani genel terim 3n artı 2 olan sayı dizisinin 3. terimi kaçtır diye sorulursa yapacağınız tek olay şuradaki n'nin yerine 3 yazmanız. Yani 3 çarpı 3 artı 2. Yani 9 artı 2'den 11 buluruz. Bizden 7. terim istenseydi nasıl yapardık? Şuradaki n'nin yerine 7 yazarsınız. Yani 3 ile 7'yi çarpıp 2 eklersiniz. 21 artı 2'den 23 buluruz. Buradan aynı tarzda bir soruda genel terim verilmiş 2n artı 7 ve 10. terimi ile 3. teriminden pardon 10. terimi 3. teriminden kaç fazladır diye soruluyor. 10. terimini bulalım. 10. terim için şuradaki ifadeyi 10 olarak düşünürsek 2 ile 10'u çarpıp 7 eklerseniz 20 artı 7'den 27'yi buluruz. 3. terim için 2 ile 3'ü çarpıp 7 eklerseniz 6 artı 7'den 13'ü bulursunuz. Bizden istenen bu iki terimin farkı, yani cevabı 14 buluruz.
Şimdi yine bir sayı dizisi verilmiş bize. 2, 7, 12, 17 şeklinde sonsuza kadar giden bir sayı dizisi. Bu sayı dizisinin genel terimi soruluyor. Daha önceki sorularda genel terim verilmişti. Bizden 10. veya 7. terimler istenmişti. Buradan genel terimi nasıl buluruz? Sayıların artışına bakalım. Hepsi beşer beşer arttığı için mutlaka 5n ile başlayacak. Peki n'in yerine 1 verdiğimizde 2'yi elde etmek için 3 çıkarmamız lazım. Yani n'i kapatın, 2'yi elde etmek için 3 çıkarmamız gerekiyor. Buradan o zaman 20. terim istendiği için 5 ile 20'yi çarpıp 3 çıkaracağız. Yani 100 eksi 3'ten 97'yi elde ederiz. Aynı şekilde sayı dizimiz dörder dörder arttığı için mutlaka 4n ile başlayacak. Neyi kapatırsanız 1 elde etmek için bu ifadeden 4'ten 3'ü çıkarmanız gerekiyor. O zaman genel terimi 4n eksi 3. 30. terim istendiği için 30. terim için 4 ile 30'u çarpıp 3 çıkaracağız. Yani şuradaki n'nin yerine 30 varmış gibi düşüneceğiz. 120 eksi 3'ten 117 buluruz.